Suicide Squad filmini izleyen neredeyse herkes filmden çıktıktan sonra Harley Quinn'in etkisinden uzun süre kurtulamıyor. Peki ama bunun nedeni nedir? Karakterin çılgınlığı mı yoksa karakteri canlandıran Margot Robbie'nin karakterden daha çılgın olması mı? Bu sorunun net bir yanıtı aslında yok. Ancak gerçek şu ki Margot Robbie hayranlıkla izlediğimiz Harley Quinn olmak için oldukça uğraşmış. Biz de bugün sizlere bu süreçten bahsedeceğiz. Gelin vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. İlk olarak Batman çizgi dizisinde gördüğümüz Harley Quinn'in sesi dizinin en ikonik parçalarından biridir. Robbie de ilham almak için diziyi defalarca izlemiş ve Harley'in sesini dinlemiştir. Aynı zamanda Robbie Sıkı Dostlar filmini de birçok kez izlemiş. Özellikle filmdeki Karen Hill karakterine yoğunlaşmıştır. Robbie, Harley için Karen Hill'in ses tonuna ve aksanına dikkat etmiş. Hatta filmi sadece izlemekle yetinmeyen Robbie, filmdeki Karen Hill sahnelerinin seslerini kaydedip tekrar tekrar dinlemiştir. Sonuçsa Harley Quinn'le özdeşleştirdiğimiz etkileyici ve özel bu ses tonu.
Something tells me a whole lot of people are about to die.
Kahramanımızın beyaz perdedeki tarzı çizgi romanlardan oldukça farklı. Bu durumda Margot Robbie için işleri zorlaştırıyor gibi görünüyor. Çünkü Harley Quinn karakterini canlandırırken vücudunun açıkta kalan bölgeleri arttıkça saç ve makyaj gibi işlerin tamamlanması da daha uzun sürmekteymiş. Bunun nedeni ise Harley'in çok beyaz bir teni ve çok sayıda dövmesinin olması. Margot Robbie'nin ise o beyazlığa ulaşabilmesi için uzun süre beyazlaşmak için makyaj yapması gerekiyormuş. Bunun dışında eğer dışarıda bir sahne çekiliyorsa ve ceket bile giymiyorsa sadece dövme detaylarının tamamlanması için makyaj odasında en az yirmi dakika harcamak gerekmekteymiş. Ayrıca Suicide Squad yönetmeni David Ayer çekimlerinin ilk gününde Margot'un kaşına çizik atmış. Yani kısacası Robbie Harley için görüntüsünden epey ödün vermiş. Güzel oyuncu film için su altında beş dakika boyunca nefesini tutmayı bile öğrenmiştir. Yönetmen bir dakika nefes tutmasının yeterli olacağını söylese de o sınırları zorlayıp beş dakika nefesini tutabilmiş. Harley Quinn olabilmek için sadece nefesini tutmayı öğrenmeyen Robbie daha birçok şeyin eğitimini almıştır. Çekimlerden altı ay önce sıkı bir eğitime giren Robbie, jimnastik, boks ve silah kullanımına dair dersler almış. Bunların dışında çocukken bir sirk ekibinde dersler alan Robbie sekiz yaşında trapez sertifikası almıştır. Bu yeteneği ise Suicide Squad filminde oldukça işine yaramış.
Peki Robbie ile Jared Leto'nun oynayacakları sahnelerin provalarını yapmadıklarını biliyor muydunuz? Joker karakterini canlandıran Leto ile oynayacakları sahnelerin provalarını yapmamışlar. Yönetmen bu durumun Harley Quinn ve Joker karakterinin tahmin edilemez çılgın kişilikleri açısından iyi olacağını düşünmüş. Bu tahmin de doğru çıkmış. Çoğu kişiye göre ikilinin filmdeki uyumları mükemmel. Kamera arkasında da gayet iyi anlaşan ikili birbirlerine sık sık hediye almaktaymış. Hatta bir keresinde filmde sevgilisini oynayan Leto tarafından Robbie'ye bir lağım faresi hediye edilmiş. Robbie ise bu fareye Rat Rat ismini vermiştir. Leto'dan farklı olarak Robbie, Will Smith'le çekimler öncesinde defalarca prova yapmış. Zaten Suicide Squad filmi Robbie ve Will Smith'in birlikte oynadığı ikinci film. İkili ilk olarak Focus filminde çalışmışlardı. Benzerlikler tabii ki de bununla sınırlı değil. Birlikte oynadıkları ilk film olan Focus'ta da kullanılan Rolling Stones'un Sympathy for the Devil şarkısı ikilinin Suicide Squad'daki bir sahnesinde de kullanılmış. Ancak bu şarkı iki filmin de soundtrack albümünde yer almamıştır. Son olarak Suicide Squad filminde canlandırdığı Harley Quinn karakteriyle hayatımıza giren Robbie hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Harley Quinn ve Margot Robbie hakkındaki görüşlerinizi bize yorumlar kısmından yazabilirsiniz.